Hepinize merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz biz bugün ne oynayacağız? E-futbol. Ve e-futbola geçelim arkadaşlar. Ve e, V S Atak'ta var. E, V S Atak'a girelim. Ve arkadaşlar görüyorsunuz bir aşağıdan dediğim gibi kanalımıza abone olun. Like atın. İyi seyirler diyorum ve iyi seyirler. Arkadaşlar ee, az yenim ondan böyle adamlar geliyor ama teke teke oynayacağız arkadaşlar. Kanalımıza aşağıdan kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Ve iyi seyirler diyorum, iyi seyirler. Pas, Berbatov, Berbatov, Berbatov lan bunu seçenek böyle saf koydum arkadaşlar. Ee, özür diliyorum. Bir de çeken başka yerde. Ben de görünmez ondan. Onda kaşı olur. Lan bak şimdi bir tane golümüzü atalım. Berbatov o Reş istedi top. Reş la bok gibi attı. Olmaz. Burada da Ribery, Ribery. Ribery affetmedi. Birinci golünü buldu. Ondan Ribery, Neymar, Neymar, Neymar. Offside'da Rijkaard. Gol iki sıfır. iki bir elə Openda'dan golünden Ribery. Ribery. Müthiş bir gol. Ve arka, arka planın yaparız onu elimizle. Neymar gol yine. Neymar, Ribery. Ribery. Çok güzel. Pas. Berbatov. beş bir. Bana bir tane arkadaşlar adam bir tane istek yaptı. Kabul ettim. Bilmiyorum o da kimiydi. Öylece istek yaptı. Gol. Bu da altı bir arkadaşlar. Son bir golümüzü atalım ve e, teke teke keçelim. Hakem. Geçemez. altı bir bu da. Ve e, altı bir kazandık ve başlayalım. O birisi mata çok güzel. O atak V S çok güzel. Çoklu şeyler verebilirdi. Ama vermedi. Bir şey olmaz. Kas V S paket atacağım. Çünkü paketten başka bir şey atmayacağım. Ve arkadaşlar görelim burada ne, ne var arkadaşlar. E, ayda çok pis geldi. Bir tane de geldi arkadaşlar. O da miyim? Bir tane de gelmedi. Giriyor arkadaşlar şimdi de teke teke. Arkadaşlar teke teke girdik ve başlayalım. Görelim kim gelecek. Ve kim geliyor? Real Madrid'de bir adam geldi. Ozubu Ronaldo.
Merhaba abi. Sen yine mi geldin? doksan dört gen arkadaşlar. Rivaldo yüz altılık. Qəşəngdir. Bir başlayalım biz maçımıza. Berbatov. Berbatov. Neymar. Neymar. Berbatov. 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 Ribery. Ribery. İlk golünü attı. Bu da Ribery. Adama biz haksızlık yapmak olmaz. Ondan like attım. <coughs> Başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi bizim kadroda biraz değişiklikler olmadı. Oyuncu hiç almadık arkadaşlar. Ribery, Berbatov, Neymar, Neymar, Neymar kaptı ya ve faul. Neymar, Beşiktaş'ta top. Uy! Oha! Arkadaşlar. O nasıl gol? O nasıl bir şut? O nasıl bir gol? Arkadaşlar, o nasıl bir goldü? Oha ya. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel goldü. Oha lan. O neydi? Hiç ben bu kadar böyle bir gol görmedim. Benim oyunumda. Bakın bir tane de Neymar'dan kaldırdık. Bir tane vurduk. Kaleci tuttu. Arkadaşlar çok güzel vurdum. Arkadaşlar elə bildim girmeyecek. Ona göre ağzıma gelen vurdum arkadaşlar. Ne? Bir tane Kaka. Uy, kaleci çok güzel tuttu. Bakın bir tane de Neymar'ı döndürelim. Çok pis vurduk. İkinci gol arkadaşlar. Bilmiyorum. İkinci gol çok güzel goldü. Heç kim atamazdı öyle bir gol lan. Öyle bir golü atan gelsin arkadaşlar oynayalım maç. Vallahi billahi o golü ben de bilmiyorum. O golü nasıl attım. Haberim yoktu. Arkadaşlar elə bildim gol olmayacak. Çünkü arkadaşlar inanmıyorum. Gol olduğunu inanmıyorum. Böyle şut çektim. Elə belə gol oldu. Arkadaşlar ikinci gol çok güzel goldu. Onu da YouTube atacağım arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın.
Çok güzel vurduk. Zarar yemedi. Ribery orada aktardık. Bakın koymuyor Capdevila. Capdevilla'nı dönere yollattık ve bir tane vurduk. Lan olmadı. Elden sıkıyor, sekiyor. Öyle oluyor. Neymar kaldırıyor. Ondan o. Zoom'alım en azından. Kalecini çıkartma, kalecini çıkartma. Onu ne yaptı lan? Birinci golü arkadaşlar çok güzel. O neydi? Ağzım açık kaldı o gole. Hiç ne arkadaşlar. Aha Neymar. Kaç, kaç, kaç. Bok gibi vurdu. Capdevila arkadaşlar güçlendirse kaşı oynuyor. Kaçtı geldi. Öyle böyle oynamıyor. Kapak fotoğrafına koyacağım, koymadı, koyabilmirəm. Aha qəşəng kaldırdık. Bu. Bu. Neymar. Bakın böyle bir şey yapabilir miyiz? yüz beşliği bura arkadaşlar. yüz ikiliği bura. yüz birliği bura. Böyle. Reşit'i sırtda oyna. R, L, anam B. Bir bok bilmiyorum. Nasıl pastı gol oluyordu onun yerine. Ve videoya bay bay diyeriz bunu atıp. Onu da videoya YouTube atarız. Çok güzel bir gol girdi. Ribery son dakika ve kazanan bizi ve arkadaşlar video çok güzel mi oldu, pis oldu mu yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim ve bay bay diyelim ve bay bay.